Yani hello arkadaşlar. Bugün sizlerle önümde görmüş olduğunuz bu güzel topu açacağız. İçindeki oyuncağa bakacağız. Ay çarptınız. Ve hayranlıkla oyuncakla göz şaşırtmacı oynayacağız. Ben bu oyunu hiç oynamamıştım. Göz şaşırtmaca pek oynamayı sevmem. Evet arkadaşlar. Perşembe günü kırtasiye alışveriş videom da gelecek. Bu videoyu belki o zaman atarım, belki bugün atarım, bilemiyorum. Lütfen videomu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Şu an hemen açalım isterseniz topumuzu. Çok güzel. Şöyle bir döndürelim. Ve konuşalım o durana kadar hadi. Evet arkadaşlar, topumuz <laughs> dönüyor ve bize çarpıyor. Hadi neyse. Olmayacak çünkü biliyorum. Çarpacak yine. Ya da bir yerlere gidiyor öyle. Şöyle birazcık göz manzarası yapalım. Sonra da başlayalım. Tamam, çarpamazsın. Hadi açıyoruz. Evet açalım. İçinde ne varmış görelim arkadaşlar. Açtım. Hemen şöyle içine bakalım. Hmm, çok güzel şeyler varmış. Şöyle bir, bir tane kedicik var. Gel. Ay çok güzel, tatlı tatlı pembe bir kedi. Gözleri yeşil yeşil. Pamuk şekeri renginde bir kedim oldu. Çok sevindim. Şurada da bir tane kıyafeti galiba. Şöyle tacı da olabilir. Dur bir bakalım. Ya bu kedi ya. Resmi ya. Aa. Ve kızağıdır şöyle. Yok yok. Benim dediğim gibi kesin kıyafeti. Çünkü boynuna göre. Bakın şuradan da bakalım hatta boynuna göre. Bakın boynuna tam giriyor. Ondan dolayı bunu boynuna takıyor. Bakın ne kadar da güzel bir hırkası var. Evet arkadaşlar, önümde onun görmüş olduğunuz bu iki topla bebeğime beşik yapalım mı? Ay bebişik, bebek demişim ya. Kedime beşik yapalım mı? Beşiğin üstüne çıkmış kedi olsun bakın. Ben bunu küçükken çok yapardım. Böyle işte yumurtayı birbirine geçiriyorsun. Bak Little Sister'lara göre. Ama çok güzel beşik. Bak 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 bak. Buradan bunu aslında tutturacaksın yani. Tutkalla. Şöyle burayı kürdandan ya da çok şişler olur ya, onlarla dört ayak yapacaksın. Uçlarına boncuk takacaksın. Şuraya bir şeyler de süslersin. Oh mis ne güzel. İçine de yastık battaniye yaparsın kumaştan. Çok güzel olur değil mi arkadaşlar? Neyse hadi göz şaşırtmaca oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biz kediyi bulmaya çalışacağız. Evet ve kediyi bulduğumuzda, yani diyelim kediyi ben bulamadım, bulamazsam da bulduğum kutuyu altına onu koyup kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlayalım. Hadi gözümü kapatıyorum ve karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi seçiyorum. Hmm, bunu mu seçsem bunu mu? Bunu mu seçsem bunu mu? Evet. Taş kağıt makas yapacağım. Hangi elim <laughs> kazanırsa, yani bu elim kazanırsa bunu açacağız. Bu elim kazanırsa bunu açacağız. Evet. Taş, kağıt, makas. <laughs> Arkadaşlar çok zor. Gürültü geliyor dışarıdan. Özür dilerim. Hadi başlayalım. Ay hadi. Taş, kağıt, makas. Oo, bu elim kazandı. Bunu mu açacağız şimdi? Tamam o zaman. Açıyorum. Yes arkadaşlar, buldum buldum buldum. Ne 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 ne. Arkadaşlar ikisi de elim olduğu için pek ben anlayamadım ilk başta. Sonradan ee, gözüm kapalı da yapınca oldu işte. Evet buldum arkadaşlar. Bulduğum için altında kalıyor. beş tur olacak. Birinci tur gitti. dört turumuz kaldı. Sıradaki tur gelsin. Evet arkadaşlar karıştıralım. Arkadaşlar bu sizsiniz, bu benim, hadi. Başlayalım. Şöyle olsun. <laughs> Arkadaşlar ben gıcık oldum ya. Hep taş kağıt makasla böyleyim. Neyse siz de öyle olmayın. Siz yapmıyorum bakın. Hadi neyse. Hadi başlayalım başlayalım. Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Hadi gözlerimi kapattım. Başlıyorum. Taş, kağıt, makas. Olmadı arkadaşlar. Gördüm çünkü elimin böyle olduğunu. Tamam. Bir, iki, üç. Hadi başlayalım. Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar ikisini aynı anda yaptım. Sen kazandın. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Acaba arkadaşlar siz kazandınız mı kaybettiniz mi? Pek biliyormuş gibi değilim. Bakın birazcık oynuyor bu yumurta bastırınca şöyle. E belki dolu da olabilir. Hemen bakalım o zaman, yaklaştıralım. Aa, arkadaşlar kaybettiniz. Ama yine de bunu buraya koymaya hak ettiniz. Olsun, sizi yine tebrik ediyorum. Çok güzeldi. Eğlendik. O zaman sıra üç turumuz kaldı. Arkadaş, evet arkadaşlar üçüncü turumuz da geldi. Hadi karıştıralım. Göz şaşırtma oyununu çok beğendim. Gözüm kapalı karıştırıyorum. Şu an içindekileri bilmiyorum ve çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar bu sizsiniz, bu benim. Hadi gözlerim kapalı. Taş, kağıt, makas. Ben açıyorum. Ama ben yedi seferde ya. Ben size hak vermek istiyorum. Ondan dolayı yine yapıyorum. Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar benim gibi olduğunuz güzel böyle yaptım. Hadi yine taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Böyle yaptım arkadaşlar ya. Taş, kağıt, makas. Ay Allah'ım ya. Niye bırakmıyorum ellerimi? Tamam. Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar siz bırakmam olarak da üste çıktınız ve beni ezdiniz. Ezdiniz. Hadi bakalım yumurtanızı açalım. Şansınızdır. Belki çıkar, belki çıkmaz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Şöyle yaklaştık. Evet arkadaşlar. Çıkacak mı? Umudunuz var mı? Yani şimdi bunları konuşalım. Benim var, çıkar. Eminim. Hadi açalım. Evet arkadaşlar. Umudum var. Siz her zaman kazanıyorsunuz. Ve açtık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son ikinci tur. Evet arkadaşlar. Hadi bunu da hızlı hızlı yapalım. Gürültü geldi. Gidene kadar bekleyelim. Az bir şey kaldı, o da gider. Evet arkadaşlar şimdi. Bu turda burası ben olacağım. Burası siz olacaksınız. Çünkü siz de bulmuştunuz. Ben sonra videodan sonra böyle yer değiştirme yapmışım. Yani kutular aynı öyle yer değiştirdim. Tamam. Hadi başlayalım. Ee, hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu ne böyle? Hadi başlayalım. Başlayamıyorum. Ya bunu bu yapsam, bunu bu yapsam bu yenecek. Yani size üzüleceğim. Neyse. Tamam yapmayayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Hala konuşmuyorum. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Dıt, ben açacağım. Bunu açtım. Evet, bu siz kazandınız arkadaşlar yine. Hadi bir turumuz kaldı. Evet karışıyoruz. Karış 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 karış. Turna plus, turna plus, turna plus ve geldik. Hadi arkadaşlar sizsiniz, benim sizsiniz, benim. Şöyle yapalım yine. Bu sizsiniz, bu benim. Tamam hadi. Tamam hadi. Sizsiniz, bu da benim. Hadi başlayalım. Şöyle elimi düzelteyim. Tamam. Şey iteyim şunları. Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya. Taş kağıt makas. Ya. Taş kağıt makas. Evet arkadaşlar en sonunda elinizi değiştirdiniz ve kazandınız. Bunu değiştireceği yok dediniz. Öncelikle gözümü kapatayım, siz bakın. Şunu alayım, gözümü kapatayım, siz bakın. Ve sizinkini alıyorum. Açıyorum. Evet arkadaşlar siz kazandınız. Evet çoğunlukla galiba siz kazandınız. Bilmiyorum. Tebrik ediyorum daha doğrusu. Şimdi şuraya tutmaya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ya Aa, arkadaşlar galiba tebrik etmeyi unuttum. Sizsiniz benim. Tebrik ederim kankam. Tebrikler. Ellerimizi sıkıştık. Birbirimizi sevdik. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Tekrardan hoşça kalın. Tekrardan hoşça kalın. Hoşça kalın.